Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese selamlar. Bu videomuzda otomobil pazarında en çok satılan ve tercih edilen Egea ailesinin üyesi Egea Cross'un yeni Limited versiyonu sizlerle. Videoya başlamadan önce güncel içeriklerimizi kaçırmamak için bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Yeni Egea Cross Limited modeller 4 farklı renk seçeneği ve 3 farklı motor tipiyle birlikte gelmektedir. Renk seçeneklerine bakacak olursak kurşun gri, rak siyahı, bulut beyazı ve lansman rengi olan orman yeşili bulunmaktadır. Motor tiplerine baktığımızda 95 beygirlik manuel şanzımana sahip 1.4 Fire benzinli motor, 130 beygirlik DCT otomatik şanzımana sahip 1.6 Multijet dizel motor ve 130 beygirlik otomatik şanzımana sahip 1.5 hibrit motor bulunmaktadır. Şu anda incelemekte olduğumuz aracımız 1.4 Fire benzinli motora sahip 95 beygir ve 127 Nm tork güç üretmektedir. Yakıt tüketimi ise 100 kilometrede ortalama 6.8 litredir. Özellik olarak Lounge donanımından farklılıkları olsa da en büyük değişim tasarımda olmuştur. Hadi gelin Lounge ve Limited donanımları arasında ne gibi farklılıklar var inceleyelim. Öncelikle Egea Cross'un Lounge donanımında ne gibi farklılıklar vardı onları hatırlayalım. Viraj içi aydınlatmalı ön sis farları, geri görüş kamerası, City fonksiyonlu elektrikli direksiyon, otomatik klima, elektrikli ısıtmalı yan aynalar, elektrikli ön ve arka camlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, 7 inç renkli TFT sürücü gösterge paneli, hız sabitleme sistemi, deri direksiyon simidi ve vites topuzu, arka park sensörü, karanlık sensörü, yağmur sensörü, bagaj bölmesinde 12 voltluk priz, full LED ön farlar, imza LED gündüz sürüş farları, LED arka farlar, karartılmış arka camlar, 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar, 10 inç dokunmatik tablet ekran, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto destekli, kablosuz şarj, arka sıra USB şarjı bulunmaktadır. Bu özelliklere ek olarak Egea Cross'un Limited versiyonunda Kör nokta uyarı sistemi, koltuk ısıtma, arka kolçak, sürücü koltuğu elektrik ayarlı bel desteği standart olarak gelmektedir. Egea Cross Limited'in tasarımsal değişikliğine baktığımızda parlak siyah kapı kolları, parlak siyah ayna kapakları, Limited logosu, kahverengi Eco Leather koltuklar, kahverengi Eco Leather kapı paneller, kahverengi estetik ön konsol çıtası, Cross ön ızgara dağ figürü, 17 inç Limited çizgi tasarım alaşımlı jantlar bulunmaktadır. Sizler de yeni Egea Cross Limited aracımızı incelemek ve sahip olmak isterseniz Mersin ve Tarsus Fiat Boranlar bayilerimizi ziyaret edebilir, WhatsApp hattımız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolar için bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.